Buradasın çünkü bir şey biliyorsun. Bildiğin şeyi de açıklayamıyorsun ama hissediyorsun. Hayatın boyunca hissettin.
Her sabah uyanıyorum. Aynı saatte çalan alarm, aynı hareketlerle yataktan kalkış, aynı ekran ışığına bakan gözler. Günün nasıl geçeceğini şimdiden biliyorum. Kahve makinesinin tuşuna basıyorum. Suyun ısınmasını beklerken telefondaki bildirimlere göz atıyorum. Sokakta yürürken tanımadığım ama defalarca gördüğüm yüzler geçiyor yanımdan. Aynı otobüs, aynı durakta bekleyen aynı insanlar. Bazen düşünüyorum, bu kadar düzenli olması doğal mı?
Uyanmayı bekleyen ve gördüğü şeyleri kabul edebilen birinin bakışlarına sahipsin.
Bu hayat gerçekten benim seçimlerimden mi oluşuyor? Yoksa, yoksa bana sunulanın içinde bilinçsizce mi hareket ediyorum?
Kadere inanır mısın Neo?
Hayır.
Neden?
Çünkü hayatımı yönlendiremediğimi düşünmeyi sevmiyorum.
Bazı anlar var. Sistemin kusursuz düzeninde bir hata gibi beliren anlar. Mesela bir gün bir konuşmayı önceden yaşadığımı hissettim. Kelimeler ağzımdan çıkmadan önce onları biliyordum. Dejavu dedim.
Peki ne olduğunu öğrenmek istiyor musun? Matrix her yerdir. Etrafımızı çevreler.
Belki de gerçeklik dediğimiz şey sadece alışkanlıklarımızın içinde kaybolduğumuz bir yapıdır. Bir gün bir rüya gördüm. Garip bir rüya.
Sanırım kendini biraz Alice gibi hissediyorsun. Tavşan deliğinden aşağı yuvarlandın. Hı?
Uyandım ama farklıydı. Oda aynıydı, yatak aynıydı ama gerçeklik biraz bulanıktı. O an rüya ile gerçek arasında sınırın ne kadar ince olduğunu fark ettim.
Gerçek değil mi?
Gerçek olan nedir? Gerçeği nasıl tanımlarsın? Eğer hissedebildiklerinden, kokusunu alabildiklerinden, tadıp görebildiklerinden bahsediyorsan onlar beynin tarafından yorumlanan sinyallerdir.
O sınırı geçmek ne anlama gelir? Eğer rüyamda olduğumu fark ettiğimde uyanabiliyorsam, gerçeklikte olduğumu fark ettiğimde de uyanabilirdim. Ama nasıl? Çünkü her şey bana dünya gerçektir, sorgulama diyor. Ve ben merak ediyorum, eğer her şey bana sorgulamamam gerektiğini söylüyorsa belki de tam da bu yüzden sorgulamalıyım. Eğer bunu dinliyorsan belki sen de fark etmişsindir. Ve sistem de seni fark etti. Bir şeyler yanlış ama neyin yanlış olduğunu bilmiyoruz. Ve işte asıl soru bu. Gerçekliği sorgulamak gerçekten özgürlüğe mi götürür, yoksa bu da sistemin bir parçası mı?
Elimizdeki bilgiler sadece bir bütünün küçük kırıntıları ama kesin bildiğimiz şey yirminci yüzyılın erken dönemlerinde bütün insanlık büyük bir kutlamayı yaşıyordu. Sonunda kendi ulaşmazlığımızı aşmış ve yapay zekaya can vermeyi başarmıştık.
Yapay zeka mı? Yani düşünebilen bilgisayarlar mı?
Sonunda dev makineler ırkına dönüşen bireysel bir zeka.